Selam gençler. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Evet arkadaşlar, bu dersimizde fonksiyonlarla tekrar kampımızın 51. sorusuna başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar, bir tane öğretmen varmış Erdal Bey. Öğrencilerin yazılı sınavda aldığı notları puanlandırırken iki farklı not sistemi kullanmış. Biri 8'lik, diğeri 4'lük. Öğrencilerin notlarını değerlendirirken kullandığı 8'lik 100'lük not sistemleri arasındaki doğrusal bir ilişki varmış. Bak, burada doğrusal bir ilişki olması önemli. Doğrusal bir ilişki varmış. Doğrusal bir ilişki var demek ne demek? Eğim aynı demek. Eğim aynı demek. Eğim aynı demek ne demek? Unutma. Artış ve azalış miktarı aynı demek. Azalış miktarları aynı demektir. Tamam mı? Bunu unutma. Yani ne demek istiyorum ben sana burada? Bak şunu demek istiyorum. Mesela diyelim ki bir fonksiyon var. Doğrusal bir fonksiyon. Atıyorum ki f-2 3 olsun. Tamam mı? Ondan sonra f3'te ne olsun? 13 olsun. Sen buradan ne anlayacaksın? Fonksiyonda x yerine eksi 2 yazmışım. Sonuç kaça gitmiş? 3'e mi gitmiş? 3'e gitmiş. Peki burada x yerine kaç yazmışım? 3 yazmışım. Sonuç kaça gitmiş? 13'e gitmiş. Fonksiyon doğrusal bir fonksiyon olduğu için sen burada şu bağlantıyı kurabilirsin. X'ler 5 artarken y'ler kaç artmış? 10 artmış. Bu ne anlama geliyor? X'teki 1 birimlik artış y'deki 2 birimlik artışa denk geliyor. Doğru mu? Doğru. İşte bu bağlantı benim bu soruyu çözmem için yeterli arkadaşlar. Zaten bakın sistemde aynı gibi gözüküyor. Şimdi neyi soruyor arkadaşlar bana? Selvi'nin aldığı notları vermiş. Yüzlük ve 8'lik sistemde. İrem'in aldığı notları vermiş. Benden ne istiyor? Yüzlük sistemde notu 42 olan Mert'in 8'lik sistemdeki notu kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada şunu yapalım. Bakın dikkatli olun. Yüzlük sistemdeki notu 30 artarken 8'lik sistemdeki notu ne yapmış? 2.4 azalmış, öyle değil mi? 2.4 azalmış. O zaman ben burada şu bağlantıyı kurabilir miyim? Şu bağlantıyı. Dikkat edin. 8'lik sistemde 2.4 azalış, yüzlük sistemde kaçlık? 30'luk artışı denk geliyor. Şimdi dikkat edin, benden kimi istiyor? 42 istiyor. O zaman ben şöyle bir şey yapayım. Şöyle bir şey yapayım. Hani ben 30'dan 42'ye gitmeye çalışayım. 30'dan 42'ye gitmek için yüzlük sistemde notunu kaç arttırman gerekiyor? 12 arttırman gerekiyor. O zaman ben notumu 12 arttırdığım kesimin 8'lik sistemde kaça denk geldiğini bulursam soruyu bulmuş olur muyum? Bulmuş olurum. Neden? Çünkü sen bunun buradan buraya kaç arttığını bulursan 8'lik sistemde kaç azaldığını bulacaksın. Ardından 5.6'dan da 10'u çıkardığın zaman sonuç gelecek. Şimdi o zaman soru şu. Buradan buraya 30 artarken dikkat edin. Ben neyi bulmak istiyorum? 42. 30'dan 42 artması için kaç artması gerekiyor? 12. O zaman diyorum ki yüzlük sistemde 30 artarken 8'lik sistemde 2.4 azalıyorsa yüzlük sistemde 12 artarken 8'lik sistemde kaç artar? Çocuklar bu doğru orantı değil mi? Doğru orantı. İçler dışlar. 12 çarpı 2.4 eşittir 300 çarpı x'ten. Her iki tarafı 300'e bölün. Bu durumda 12 çarpı 2.4 bölü 300 eşittir x geldi. Şimdi benim ne yapmam isteniyor? Ne yapmam isteniyor? Pardon arkadaşlar, 300 nereden çıktı? 30 geldi. 30, 30 geldi.
Şimdi benden ne yapmam isteniyor? X bulmam isteniyor. Bulalım bakalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Sayılar biraz garip. Sayılar biraz garip. Şunu 3'e böldüm 10 kere var. 3'e böldüm 4 kere var. 4 kere var. 4 ile 2.4 çarpıyorum. 4 kere 4 16. Elde var 1. 8 9 mu yaptı? 9.6 bölü 10 mu geldi? Sen bunu eğer ki 10'a bölersen bu ne demek? Virgülü bir basamak sola kaydırmak demek değil mi? Virgülü bir basamak sola kaydırırsan 0.96 azalacakmış. Nereden ama? Dikkat et. Biz nereden bağlantı kurmuştuk? Şuradan. Şurada bağlantı kurduk. Yani 5.6'dan 0.96 azalacağım. Çünkü dikkat et, senin bulduğun bu not 12 birimlik artışın 8'deki karşı denk geliyor. Yani senin notun kaçtan itibaren 0.96 azalacak? 5.6'dan itibaren. Arkadaşlar eğer ki 5.6'dan da 0.96'yı çıkartırsanız cevabınız kaç gelecektir? 4.64 mi gelecek? Bakayım ne geliyor? 6 kaç geliyor? 6. Burada 5. Evet doğru. 4.64 geliyor. Cevabımız Bursa. Devam ediyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Güzel. Güzel. Evet yine bir grafik sorusuyla karşı karşıyayız. Şimdi arkadaşlar hızları V1 ve V2 olan iki otomobil aynı anda aynı yönde birbirine doğru harekete başlıyorlar. Şimdi arkadaşlar şunu ilk önce hatırlatayım hatırlamayanlar için. Hareket problemlerinde iki araç zıt yönlü geliyorsa karşılaşma sürelerini bulabilmek için ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Hatırlayın. Yol eşittir hız çarpı zamanda hızlarını topluyorduk. Hatırlıyor musunuz bunu? Unutmayın, hızlarını topluyordum. Şuradaki bulduğumuz sürede karşılaşma süresiydi. Diyor ki iki aracın toplam hızı 100 ve AB yani iki şehir arası 400 kilometre. Güzel, gayet iyi, gayet iyi. Tam istediğimiz sistem. Bu otomobiller karşılaştıktan sonra dur. Şimdi o zaman karşılaşma sürelerini bulalım. İki araç arası ne kadar mesafe var? 400 kilometre. Hızları kaç? 100. Şu sistemde yazarsam arasındaki mesafe 400 kilometre. Hızları toplamı 100 çarpı karşılaşma süresi. Bu durumda karşılaşma süresi 4 saat geldi mi çocuklar? Yani 4 saat sonra ne olacak? İki araç yan yana gelecek. İki aracın yan yana gelmesi demek ne demek? Aralarındaki mesafenin sıfır olması demek. O zaman şimdi grafikte bir kere bir eğilelim. Şimdi 4. saatte dikkat edin mesafe 0, bu doğru. 4. saatte mesafe 200'de attım. 4. saatte mesafenin nerede olduğu belli değil. Bakın şuralarda bir yerde attım. 4. saat 0 doğru. En son 4. saat 0 doğru. Şimdi devam ediyorum. Diyor ki yönlerini ve doğrultularını değiştirmeden hızlarını yarıya düşürerek 4 saat daha yol alıyor. Şimdi şunu demek istiyor. İki araç yan yana. Şöyle bir yer kuralım. Bir araç buradan çıkacak, bir araç buradan çıkacak. Hızlarını yarıya düşürürsen bu durumda hızları toplamı da 50'ye düşmüş olmaz mı arkadaşlar? Düşmüş olur. Bu durumda iki araç aynı yerdeyken hızları toplamı 50 iken bu araçlar 4 saat giderlerse arkadaşlar. Hani şuradaki bağlantıdan bakın dikkat edin artık karşılık gelmiyorlar ama hala zıt yönde gidiyorlar. O zaman alacakları mesafe Yine hızların toplamı çarpı süre olmayacak mı? Olacak. Hızların toplamı ben 50 olduğunu biliyorum. Sürenin de 4 saat olduğunu biliyorum. Bu durumda aralarındaki mesafenin de 4 saat sonra, yalnız 4 saat sonra 200 kilometre olacağını biliyorum. Şimdi dikkat edin, zaten yan yana geldikleri zaman bir 4 saat geçmişti. Üzerinden bir 4 saat daha geçti. O zaman 8. saatte aralarındaki mesafe 200 kilometre olmalı. Bunu veren grafikte hangi grafik arkadaşlar? Dikkat edin. Denizli grafiği. Geçtim çocuklar. Evet, yine uzun bir soruyla karşı karşıyayız. Diyor ki Emir matematik dersinde görmüş olduğu fonksiyon grafiklerini konusunu tekrar ederken çalışma masasındaki defterine aşağıdaki grafiği çizmiş. Bu parabol biliyorsunuz, parabolü çizmiş. Defterini açık olarak bırakıp biraz uyumuş. Odaya giren ablası defterin boş olan sayfasında sağdaki ifadeleri yazmış. Bak şunları yazmış. Diyor ki Allah Allah, ablaya bak. Emir uyanıp defterine baktığında ablasının ona bir soru yazdığını anlamış ve soruyu inceleyip aşağıdaki cevapları bulmuştur. Neyi bulmuş? 1. F mutlak değer x, fx eşitliğini sağlayan eksi 5 ile 5 aralığında 5 tane tam sayı değeri vardır. Çocuklar bunu görmek çok basit. Nasıl göreceksiniz? F mutlak değer x'in grafiğini çizeceksiniz. Bakın bunların grafiğini çizmeyi bilmiyorsanız ben bunları arkadaşlar videolarda birer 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 anlattım. Girin simetri ve dönüşüm konusunda, öteleme konusunda pardon. Orada bunları rahatça öğrenebileceğiniz bir alan var. Gidin orada öğrenin bunları. Şimdi karşımıza hatırlatalım o zaman. Bir tane fonksiyon varsa ben bu fonksiyonda f'in mutlak değerinin grafiğini nasıl bulacağım? Şimdi arkadaşlar öncelikle yapacağımız işlem şuydu. Arkadaşlar grafiğin y ekseninin solda kalan kısmını atın. Sağdaki grafik neyse y eksenine göre simetrisini çizin. İşte bu size neyi verecek? F mutlak değer x'in grafiğini çizecek. O zaman zaten bakın grafiğim şu. Y eksenin solda kalan kısmını sildim attım. Hatta burası 1, şurası 5, burası da 3. 3. Bunun y eksenine göre simetrisini alırsan o zaman ortaya şöyle bir grafik çıkmayacak mı çocuklar? Şöyle bir grafik. Hatta şurası eksi 1, şurası eksi 5, burası da eksi 3 yapacak. Doğru mu? Doğru. Şimdi benden ne istiyor? Bu f mutlak değer x'in grafiği. F mutlak değer x, fx'e eşit sağlayan bu kadar tam sayı değeri vardır diye soruyor. Eşitleyin. İki fonksiyonu eşlemek demek ne demek? Unutmayın, iki tane fonksiyonun görüntülerinin aynı yere gitmesi demek. O zaman hemen bu grafikte şu grafiği alıyorum, beraber çiziyorum. Bakın şimdi. Düzlemi çizdim. İlk önce f mutlağı çizelim. Ya da üzerine çizsem de olur ya. Üzerine çizsem de olur. Bakın şimdi buraya. Bakın buraya arkadaşlar. Dikkat edin. Hemen fx çiziyorum. Fx grafiği zaten şu grafik değil miydi? Şuradan geldi. Buradan itibaren kesmeye başladılar bak. Bundan önce bir şey yok. Bundan sonra kesmeye başladılar. Kırmızıyla çizdiğim yer görün ki fx fonksiyonu. Böyle gidiyor. Tamam mı? Bu da fx fonksiyonu.
Bu durumda f'in görüntülerin aynı yere gittiği yerler nerede arkadaşlar? Şuradan başlıyor sonsuza kadar değil mi? Sonsuza kadar değil mi? Siyah böyle çizime bakmayın. O da sonsuza kadar gidiyor. Kırmızıya beraber. Tamam mı? Ne istiyor benden? Eksi 5 ile 5 aralığını istiyor. Eksi 5'ten 5'e kadar x'inin görüntüsünün aynı yere gittiği sayılar neler? Sıfırdan başlıyor. 1, 2, 3 ve 4. 5 dahil değil, dikkat edin. Bu durumda 5 tane tam sayı olduğu için birinci yargı doğru. F mutlak, dikkat edin bu sefer f mutlak. F mutlak değer x değil. F'in dışında mutlak değer var. Eşittir x eşitliğinin çözüm kümesi iki elemandır. Çocuklar ben grafiğe bayılırım. Grafik bana kesinlikle cebirden çok daha fazla şey şurada söyler. Şimdi hemen f'in mutlak değerini çizelim. F'in mutlak değerini ben nasıl çizeceğim? Bunun grafiğini çizmenin mantığı da şuydu. X eksenin altında kalan ne varsa simetrik biçimde katla, üst tarafa aktar. Aktarıyorum. Aktarırsak hadi kırmızıyla aktaralım. Kırmızıyla aktaralım. Bakın dikkatli olun. Fonksiyon şuraya kadar geldi. Burada bir sıkıntı yok. Geldi ama bundan sonra aşağıdakini aldım. Yukarıya simetrik biçimde katladım. Yukarıya simetrik biçimde katlarsam ortaya şöyle bir grafik çıkacak çocuklar. Dikkatli olun. Hatta şurası üçgen. Nereye gittiğini bilmiyorum. Yine aynı şekilde 3'ten geçecek. Şurası 1 ve 5. İşte bu f mutlak değer x'in grafiği, tamam mı? F mutlak değer x'in grafiği böyle sonsuza kadar gidiyor. Benden neyi eşitlememi istemiş? X doğrusuna. Peki y eşittir x doğrusunu siz biliyor musunuz arkadaşlar? Bu özel bir doğru biliyorsunuz. Bunu bilmemiz gerekiyor. Bu neydi? Birinci açıortay doğrusuydu. Orijinden geçen, hatta 45-45 ayıran birinci açıortay doğrusu. Şimdi tekrar söylüyorum. İki fonksiyonun eşitliği demek ne demek? Grafiğin görüntüsünün aynı yere gitmesi demek. Yani grafiğin bana kestikleri noktaları soruyor. Kaç tane nokta kesmiş? 2. Doğru. Doğru. Geldim. Mutlak değer fx eşittir fx'e. Şimdi mutlak değeri bir daha çizelim. Mutlak değeri bir daha çizelim. Eksenleri çiziyorum. Eksenleri çiziyorum arkadaşlar. Çizdim. X ekseni, Y ekseni. Mutlak değerin grafiği şuydu, dikkat edin. Hemen çiziyorum. Elimizde zaten. Geldi. Geldi. Birden döndü. 5'ten yukarı doğru çıkıyor. Şöyle bir grafik. Bu 1, bu 5. Şurası da 3. Neye eşitlemiş? Fx'e. Fx'in grafiği de şu grafik diyeyim çocuklar. Bakın. Buradan geliyor. X'i üstte geliyorlar. Dikkat edin. Üstte geliyorlar. Onu da neyle gösterdim? Maviyle gösterdim. Üste geliyorlar. Geldi, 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 geldi. Bundan sonra mavi ayrılıyor. Aşağı doğru iniyor. Tam şunun simetriği. Geldi, döndü, çıkıyor, gidiyor. Hatta şurası dikkat et 3x'in içinde aynı nokta. Şimdi benden ne istiyor bu? Eşitliğin çözüm kümesi reel sayılar fark 1 ile 5 aralığı. Doğru. Bak.
Adam sadece hangi noktalarda kesişmedi? Tekrar söylüyorum. Eşitlik olması demek ne demek arkadaşlar? İki grafiğin kesiştiği noktaları bul demek. İki grafik sadece nerede kesişmiyor? 1 ile 5 arasında kesişmiyor. O zaman reel sayılar fark 1 ile 5 aralığı benim doğru cevabım olacak. 3 de doğru çıktı. Cevap 1, 2, 3 geldi çocuklar. Devam ediyorum 54. soru. Evet, karşımızda böyle bir soru var. Parçalı fonksiyon konusunu öğrenen Nur isminin baş harfiyle ilgili bir fonksiyon tanımlamış. Eğer ki yazacağın x değeri 2'den büyükse n yazacaksın. 0 ile 2 arasında u yazacaksın. 0'dan küçükse r yazacaksın. N, U, R harfleri ardışık pozitif tam sayıymış. Ve N U'dan küçük, U da R'den küçükmüş. O zaman ben burada U gördüğüm yere direkt N artı 1 yazabilirim. R gördüğüm yere de N artı 2 yazabilirim. Biliyorsunuz ardışık pozitif tam sayılar birer birer artan sayılar. Buna göre ne istiyor? İşimin sonucunu istiyor. Şimdi F3. X yerine 3 yazıyor. Arkadaşlar 3'ün aralığı nerede? Şurada değil mi? 3'ün tanımlı olduğu bölge burası. 2'den büyük değerlerde 3 tanımlıdır. Bu durumda buna karşı ne denk geldi? N. F3 yerine N yazdım. Görünsün N. Artı. F eksi 1. X için eksi 1 nerede tanımlı? 0'dan küçük yerlerde tanımlı. Yani R'de tanımlı. Peki ben R'yi ne buldum? N cinsinden N artı 2 buldum. O zaman R gördüğüm yere N artı 2 yazabilirim. Yazdım. Bölü. 1 nerede tanımlı? Ortadaki aralıkta tanımlı, dikkat edin. 0 ile 2 arasında. Bunun cevabı da U gelecek. Yani görüntüsü U gelecek. U'yu ben ne bulmuştum? N artı 1 bulmuştum. Bu durumda pay kısmı 2n artı 2. Payda kısmı n artı 1 geldi. Arkadaşlar pay kısmını 2 parantez alırsak n artı 1'ler birbirini sadeleştirdi. Cevap da 2 geldi. Hoş bir soru mu bilmiyorum. Neyse. Geçtim diğer soruya. Matematik öğretmeni Aylin Hanım fonksiyon simetrileri konusunu işlerken tahtaya şöyle bir grafik çizmiş. Böyle grafik yazmış yani, çizmiş değil yazmış. Aylin Hanım öğrencilerinden fx fonksiyon grafiğini defterlerini çizmelerini istemiş. Öğrencinin çizimlerini kontrol ederken öğrencilerinden Sevilay'ın fx fonksiyonu şöyle çizdiğini görmüş. Böyle çizmiş fx fonksiyonunu. Demiş ki grafiğin aynısını Sevilay'dan tahtaya çizmesini istiyor ve öğrenci dönerek ben sizlerden fx'in grafiğini çizmesini istemiştim ama Sevilay tahtaya farklı bir fonksiyon grafiği çizmiş. Sevilay'ın çizdiği grafiğe gx dersek bu grafik gx grafiği. Yanlış grafik arkadaşlar, gx grafiği. Gx olarak nitelendirmişler. Dersek bu grafiği f türünden yazabilir misiniz? Öğrencilerden hangisini söylerse doğru yanıtı bulmuş olabilirler. Şimdi arkadaşlar bunun için ilk önce f fonksiyonu doğru grafiğini çizmek gerekiyor. Peki parçalı fonksiyon grafiği nasıl çizilirdi? Şimdi normalde fonksiyonları ilk önce bir çizelim. Ardından tanımlı olduğu bölgeleri alacağız. Kalanları sileceğiz. Şimdi y eşittir 2x artı 2 doğrusu. Bir doğrusal fonksiyonun grafiği nasıl çizilir? Eksenleri kesen noktaları bul abi.
X'e 0 verirsem y ekseni kesen nokta 2 geldi. Y'ye 0 verirsem x ekseni kesen nokta eksi 1 geldi. O zaman grafik şöyle bir grafik olmayacak çocuklar. X'e eksi 1'de kesti. Y'yi 2'de kesti. Şöyle bir grafik çıkacak. Şimdi bu dursun. Bu dursun. Bir de gelelim diğerine. Y eşittir eksi 4x eksi 10 grafiği. X'e 0 verdim. Y ekseni kaçta kesti? Eksi 10'da. Peki y'ye 0 verdim. X ekseni kaçta kesti? 0 eşittir eksi 4x eksi 10'dan karşı tarafa attık. 10 eşittir eksi 4x'ten. X'imiz eksi 10 bölü 4'ten eksi 5 bölü 2'de kesti. Yani bu da şöyle bir grafik mi olacak? Eksenleri çizersek. X ekseni, y ekseni. X'i eksi 5 bölü 2'de kesti. Y'yi eksi 10'da kesti. Şöyle bir grafik ortaya çıktı. Burası neresi? Tekrar ediyorum. Eksi 5 bölü 2. Şurası da eksi 10. Şimdi ama benden bunu istemiyor. Ne istiyor? Bu grafik için eksi 2'den büyük yerleri, bu grafik için eksi 2'den küçük yerleri istiyor. Biz de başlayalım o zaman. Başlayalım. Bak şimdi. Başlıyorum ben de. Arkadaşlar mecburen yer olmadığı için aşağı doğru ilerleyeceğim. Şöyle ilerliyorum. Şimdi en büyük doğru grafiği çizmek için bir eksen daha çiziyorum arkadaşlar. Bir eksen daha çiziyorum. Eksenleri çizdim. Y ekseni, x ekseni. Şimdi öncelikle şuradaki eğri için benim neye ihtiyacım var? Dikkat et. Eksi 2'den büyük yerlere ihtiyacım var. Bakın diyelim ki eksi 2 şu nokta olsun. Tamam mı? Ben neyi alacağım? Dikkatli ol. Eksi 2'den büyük yerleri almak zorundayım değil mi? X ekseni üzerinde. X ekseninde eksi 2'den büyük yerler demek ne demek? Grafiğin ona karşılık gelen yerlerini bul demek. Bak eksi 2'den sonra grafik böyle gidiyor. O zaman ben artık bu grafiği almak zorundayım. Benden size tavsiye her zaman şu yazdığın sayı var ya, bunun görüntüsünü mutlaka bulun. Ben bunun görüntüsünü nasıl bulacağım? Nasıl bulacağım? Eksi 2 al fonksiyonu yerine yaz. Eksi 2 çarpı 2 eksi 4. Eksi 4 artı 2. Bu nokta eksi 2'ye gitti. Bunu mutlaka yaz, tamam mı? Bu seni yanıltmaz. Yaz bunu. O zaman eksi 2'yi götürdüm ben aşağıya. Şuraya eksi 2 ben yazdım. Şimdi eksi 2 şuraya bir yazdık. Tamam mı? Aşağıya doğru indim. İndim. Şu noktayı almıyorum. Şöyle yukarı doğru çıkıyorum çocuklar. Dikkatli olun. Bunun görüntüsü kaça gidiyor? Eksi 2'ye gidiyor. X ekseni eksi 1'de kesti. Y ekseni 2'de kesti. Bu grafiği çizdim. Şu grafiği. Şimdi geldim buraya. Peki benden ne istiyor burada? Eksi 2'den küçük yerleri istiyor. Peki eksi 2 nerede? Şuralarda bir yer değil mi? Hemen eksi 2'nin bir görüntüsünü bul bakalım. Eksi 2 kaça gidiyormuş? Dikkatli ol. Eksi 2 kaça gidiyormuş? Eksi 2 yerine yazsam eksi 2 çarpı eksi 4 artı 8. Artı 8 eksi 10 eksi 2. Aha, bak şimdi. Eksi 2 için fonksiyon nereye gitti? 2'ye. Ve bana ne istiyor? Bundan küçük yerleri istiyor. Hem eşit hem de küçük yerleri istiyor. O zaman arkadaşlar dikkatli olun bakın. Fonksiyon nereye gitmişti? Eksi 2'ye. Grafik buradan başladı. Buradan başladı. Peki grafik nereye doğru gidiyor çocuklar? Grafik nereye doğru gidiyor? Şöyle gitmiyor mu?
Bakın. Şöyle gidiyor. O zaman x ekseni kesen noktada eksi 5 bölü 2. Bunu da yazdım. İşte alın size fx'in grafiği. Bu fx'in grafiği çocuklar. Bunu yazdık. Fx'in grafiği bu. Çizdik. Şimdi bana ne diyor? Diyor ki bundan faydalanarak, şu grafikten faydalanarak buradaki grafiği bulacaksın diyor. Peki nasıl bulacağım ben bu grafiği? Arkadaşlar değer verin ya. Direkt değer verin. Net değer verin yani. Hiç uğraşmaya gerek yok. Mesela dikkatli olun. Dikkatli olun. Ben burada x gördüğüm yere 5 bölü 2 yazsam 5 bölü 2'nin sonucu kaça gidiyor? Eksi 1'e gidiyor. Peki ortak bir değer var mı diye bakıyorum. Ortak bir değer var mı diye bakıyorum. Şimdi bu arada bir şeyde yanlış yapmış olmayalım çocuklar. Bir şey yanlış yapmadık değil mi burada? Bir şey yanlış yapmadık, evet. X yerine ben burada 5 bölü 2 yazsam. 5 bölü 2 yazsam. 5 bölü 2 yazdığım takdirde bunun sonucu kaça gidiyor? Eksi 1'e gidiyor. O zaman ben şu fonksiyonda bunların herhangi bir tanesinde x yerine 5 bölü 2 yazsam sonuç kaça gitmek zorunda? Eksi 1'e gitmek zorunda. Deneyeceğim işte. Deneyelim bakalım. X yerine 5 bölü 2 yazıyorum. Şimdi şansımı şu x'e denemek istiyorum. Neden diyeceksiniz siz şimdi. Arkadaşlar 5 bölü 2 yazarsam dikkat edin. 2,5'tan 5 çıkarsa kaç kalır? Eksi 2,5 kalır. O elimde. Hani buradan yararlanabilirim diye. Şu x'e şansımı deneyeceğim şimdi. Çıkarsa ne hala, çıkmazsa diğerlerine bakacağız. X yerine 5 bölü 2 yazdım. Ne geldi? F eksi 2,5 geldi. Eksi 1. Peki f eksi 2,5 kaça gidiyor? X ekseni kesen nokta kaça gitti? 0'a. Burası 0. 0 eksi 1 eksi 1. Aa, bu kadar da şans artık yani. Yani attığımı vuruyorum yani. Cevap o zaman Denizli geldi. İşte bu kadar. Çocuklar diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.